Yine İslam dünyasında yaşanan, yani bir de Müslüman coğrafyayı şöyle göz önünde bulundurduğumuz zaman bir tarafta Sovyetler Birliği içerisinde yirmi milyon Müslüman var. Ve bu Müslümanlar dinle kimlik arasındaki ilişkide çok ciddi zorluklar ve sıkıntılar yaşıyor. Ne Müslümanların ne de dünyanın gündeminde var. Türk Cumhuriyetleri, Kafkaslar, Baltık Cumhuriyetlerindeki milyonları bulan Müslümanlar çok ciddi kimlik bunalımları yaşıyorlar. Yaşamaya devam ediyorlar. Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra aldıkları nefes onlara yetmedi. Bizim onlara götürdüklerimiz onların dinle yeniden sağlıklı bir, bir ilişki kurmalarına tam yardımcı olamadık. Ama çabalarımız devam ediyor. Avrupa'nın içerisinde yirmi milyonu aşkın Müslüman var. Zannediyorum burada da bilhassa Avrupa'da yaşayan kardeşlerimiz var. Ve hakikaten gittikçe büyük sorunlar derinleşiyor. Son Avrupa Birliği seçimlerini takip etmişsinizdir. Her yerde aşırı sağ, İslamofobik akımların güçlenmeye başladığını hepimiz görüyoruz. Bir taraftan İslam dünyasında yaşanan bütün sorunlar da ayrıca onları orada zor duruma sokuyor ve sorunlar daha da derinleşiyor. Güneydoğu Avrupa dediğimiz Balkanlar hakeza Yugoslavya'nın dağılmasından sonra kimlik mücadelesi vermeye devam ediyor. Çok hala hala çok büyük sorunlar mevcut orada da aynı şekilde. Afrika başlı başına bir sorunlar yumağı olmaya devam ediyor. Afrika'daki Müslümanlık, yani bu yüzyılın başında yüzde altmışı aşkındır Müslüman nüfusu bütün Afrika kıtasında. Bugün yüzde otuza düşmüştür Müslüman nüfusu. Bir taraftan şöyle bir senaryo oluştu dünyada. Küresel güç diyebileceğimiz bir takım güç odakları İslam'ın ana yolu marifetiyle az önce anlatmaya çalıştığım, yani hayatla, akılla nakil arasında ilişki kurmuş, hayatla din arasında irtibatı sağlıklı kurmuş bir ana yol dediğimiz, ümmeten vasata dediğimiz o ana yolun, yol tarafından temsilini engellemek için bir çaba içerisinde. Batı İslam ikileminde Şiilik İslam'ı temsil etmeye başlasın isteniyor.
Daha açık konuşuyorum. Sünnilik, Şiilik ikileminde de Selefilik, Sünniliği temsil etmeye başladı. Bu, bu aslında İslam'ı en başta okuduğum ayetteki merkezden alıp çevreye yitme teşebbüsüdür. Bütün Müslümanların bunun farkında olması gerekiyor. Ben diğer akımların isimlerini bizzat ifade ettim. Çünkü onlar Müslümanlığın üst kimlikleri değildir. Onlar birer yorumdur, birer mezheptir. Mezhepler doğrudan dinin yerine ikame edildiği zaman hakikaten çok büyük sorunlarla karşı karşıya kalmış oluruz. Ayrıca bütün dünyada artık her ülkede Müslüman bir azınlık var ve bu Müslüman azınlıkların her birisinin sorunları var. Yakın geçmişte bir vakıf kurmak nasip oldu. Müslüman azınlıklarla Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı diye. İnşallah Diyanet Vakfı'nın İstanbul'da kurduğu yirmi dokuz Mayıs Üniversitesi bünyesinde de bir Müslüman Azınlıklar Enstitüsü kurma teşebbüslerimiz var. Bütün bu dünyalarla irtibat kurmaya çalışıyoruz. E, Latin Amerika'da ben onunla da bitireyim hatta aslında o konuda bu Müslüman coğrafyası ile ilgili her bir bölgede yaşanan farklı kimlik krizleriyle ilgili, kimlik bunalımları ile ilgili anlatacaklarım var. Ama vakit el vermeyecek. Şu günlerde bir kitap okuyorum. Bitirdim daha doğrusu. Hep gittiğim yerlerde de o kitabı özetliyorum. Brezilya'dan bir Müslüman geldi bana. Diyanet İşleri Başkanlığı olarak ilk defa son iki senedir e, Latin Amerika'daki Müslümanlarla da irtibatımız kuruldu. Öyle ki ilk defa Vietnam'a imam gönderdik geçen Ramazan ayında. Küba'da bir cami inşa etme teşebbüsümüz var. Onların talepleriyle. Her ne kadar e, teşebbüs, hayırlı teşebbüs başlar başlamaz Türkiye'de bazı gazeteci dostlarımız Fidel Castro'ya bile açıklama yaptırdılar. Zinhar Diyanet buraya gelmesin, e, cami yapmasın diye. Tamamen yan, yalan yanlış bir haberdi. E, herhangi bir sorun yok ama sadece dört yüz elli Kübalı Müslüman var. Onlar önce kendi Müslümanlıklarını doğru anlayabilmek için on temsilcilerini Türkiye'ye bize gönderdiler. Bir yıl burada ders gördüler. Ve sonra gittiler kendi ülkelerine, kendi arkadaşlarına dini mübini İslam'ı doğru bir şekilde anlatma çabası içerisinde oldular. Yahut efendim Brezilya'dan bu, bu yıl sonunda inşallah Latin Amerika Dini Liderler Zirvesi'ni yapacağız. Brezilya, Haiti'de Diyanet'in bir merkezi oldu.
E, bütün bu dünyalarla bir tamamen böyle bir misyonerlik edasıyla falan değil. Bizim öyle bir, bizim İslam dininin tarihinde böyle bir şey yoktur yani. Ee, sadece orada var olan Müslümanlar e, daha doğru bir dini anlayışla nasıl ilişki kurabiliriz? Onlar bizi buldular doğrusu, onu da açıkça ifade etmek istiyorum. Brezilya'dan bir Müslüman geldi, dedi ki Brezilya'da iki milyon Müslüman var. Ben görmedim, bilmiyorum. Ama bizim pirimiz bir Osmanlı dediler. Bunu sizlerle paylaşarak bitirmiş olayım. Bağdatlı Abdurrahman Efendi bizim pirimiz dediler. Bağdatlı Abdurrahman Efendi kim dedim. Bana bir hikaye anlattı. Dedi ki e, Portekizliler Brezilya'yı sömürgeleştirdikleri zaman, e, eğer şeyse hemen kesebilirim. Ha? Yani çünkü öyle mi? Peki. Portekizliler Portekizliler e, Brezilya'yı sömürgeleştirdikleri zaman Müslüman askerleri Afrika'dan alıp götürüp orada savaştırmışlar. Sonra orada katı bir Katolik yönetim kurulacaktır. Ama orada kalan köleler, zenci köleler, Afrika'dan giden Müslüman çocuklar, gençler orada kalmışlardır. Uzun süre kendi Müslümanlıklarını gizlemek zorunda kalmışlardır. Ee, Tanca'dan bir e, Yahudi Brezilya'ya göçecektir bin sekiz yüz altmışlarda ve burada e, kendisini Ahmet olarak tanıtıp bunlara İslamiyet'i öğretmeye kalkışacaktır. Ama her şey yanlış öğretecektir. Eş zamanlı İstanbul'da bir Osmanlı fırkateyni Basra Körfezi'ne çıkmak için yola çıkacaktır. Fakat beş defa fırtınaya yakalanarak fırkateyn kendisini Rio de Janeiro'nun önünde bulacaktır. Başlarında Bağdatlı Abdurrahman Efendi diye bir sarıklı cübbeli Bahriye imamı vardır. Oraya inecektir efendim. Oraya iner inmez oradaki Müslüman gençler gelip Esselamu Aleyküm diyecek, selam vereceklerdir. Efendim, e, Bekir Karlığa hocam burada, hocam tam bir belgesel hocam, muhteşem bir belgesel. Bütün delilleri de kaynakları da şu anda elimde. Efendim, e, selam verecektir, şaşıracaktır hoca efendi. Sonra bunlarla haşir neşir olacak. Bakıyor ki büyük bir Müslüman topluluk var ama İslamiyet'i bilmiyorlar. Namaz kılmayı da bile sadece yeri, toprağı öpmek olarak öğretmiş o Tanca'dan gelen insan. Efendim, e, Bunun üzerine geliyor komutana diyor ki benim burada kalmam vacip oldu diyor. Ve Fırkateyn geri dönüyor. Kendisi orada altı sene kalıyor. Altı sene onlara İslamiyet'i öğretiyor. Altı sene sonra dönüyor ve şimdi onların, onlar kendilerini işte bize İslamiyet'i öğreten efendim Osmanlı'dan gelen falan zat. Ama en güzel şey bu zat günlük tutuyor. Ve Seyahatname-i Brezilya diye bir kitap olarak geliyor, İstanbul'da neşrediyor. Kendisi Arapça olarak yazıyor. Antepli Şerif Efendi bunu Türkçe'ye, Osmanlıca'ya çeviriyor. Şimdi hem Arapçası hem Osmanlıcası elimde bu kitabın. Ama birkaç gün önce öğrendim ki sanıyorum ya kitap yayınları ya kitap evi yayınları onu Türkçeleştirmiş aynı zamanda. Bu kitabı her birinizin sahip olup okuması e, mümkün. Ama orijinal Arapçasıyla mukayese ettiğimde bir özet mahiyetindedir. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış oldum. Ben tekrar davetinizden dolayı teşekkür ediyorum. Tekrar cumanız mübarek olsun ve yeryüzünde Müslümanların din ve kimlik konusunda yaşadıkları acıların ve sıkıntıların bir an önce sona ermesini Yüce Allah'tan niyaz ediyor. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Tamam efendim.